Doktorlar özellikle son yıllarda birçok hastalığın temelinde stres olduğunu artık kabul ediyorlar. Hatta şeker hastalığı, kalp krizi, kanser gibi en sevimsiz hastalıkların gelişmesinde en büyük faktörün stres olduğunu neredeyse fikir birliği halinde birçok bilim adamı söylüyor. Ama aslında hastalıkların nedenini genelleme yaparak strese bağlamak ne demek biliyor musunuz? Ya işte endişeler, kötü düşünceler bir şekilde vücudu yıpratıyor. İşte rahat olmaya çalışın. Kendinizi hayatta pek sıkmayın. Ama bir stresin nasıl olup da hastalıkları yarattığını pek anlamıyoruz. Aslında ne yalan söyleyelim, pek de ilgilenmiyoruz. Tıp gerçekten de hastalıkların sebebini strese bağlayarak süreçten pek bir şey anlamadığını, detaylarla da ilgilenmediği mesajını veriyor. Sonuçta neden stres vücudu bozuyor? Neden mutlu olmayan insanlarda hastalıklar ortaya çıkıyor? Neden belirli organlar hastalıkları ortaya çıkarıyor? Bu konuda ne yazık ki yıllardır kapsamlı çalışmalar yapılmıyor. Stresten uzak duracaksınız. İlk olarak stresten uzak durmak pek de kolay değil. Zaten çoğumuz bunu istesek de başaramıyoruz. Ayrıca ne yazık ki hastalanan bir kişi tamamen stressiz bir şekilde hayatına devam etse de genelde rahatsızlığı sıfırlanmıyor. Sadece nüksetme periyotları, şiddetleri azalabiliyor. Asıl çözüm nedeni, kaynağı beyinde temizlemek.